Herkese merhaba. Bu bölüme Sezen Aksu'nun şu sözüyle giriş yapıyorum. Yetinmeyi bilir misin? Sana verdiği kadarıyla hayatın. Bir türlü yetinemiyoruz ve hep daha fazlasını istiyoruz. Daha fazlası geldiğinde ise daha daha fazlasında hep gözümüz. İçimizdeki hayvanı bir türlü doyuramıyoruz. Bazen daha iyisini istiyor olmak, kendimizin daha iyi bir versiyonuna ulaşmak açısından çok kıymetli olabilir tabii ki. Hatta bu fani yaşamda belki de hep daha iyisini istemek çok doğal bir şeydir, kim bilir. Aslında mühim olan yerimizde saymadan tatmin olma hissimiz. Yaşıyor olduğumuz bu çağda hevesler, heyecanlar çok anlık bir şekilde yaşanıyor ve hemen sönüyor. Hep sürsün istiyoruz. Hep sürmesi için daha fazlasına ihtiyaç duyuyoruz. Yemeğin daha fazlası, eşyaların daha fazlası, paranın daha fazlası, elbisenin daha fazlası, daha çok tatil, daha çok eğlence, daha çok arkadaş. Bu listenin bir sonu yok aslında. Ve hislerimizde de böyleyiz. Çok çabuk tüketiyoruz. Daha çok mutluluk, daha çok acı, sevgi, şehvet, hüzün, keyif. Hızla akıyor her şey ve zaman hiç durmuyor. Bu çağda yaşamanın zorluğu bu bence. Sanki bir an dursak, tek bir an yavaşlasak her şeyin gerisinde kalmış gibi hissediyoruz kendimize. Sanki birileri bizi sürekli arkamızdan kovalıyormuş gibi hareket ediyoruz. Her şeyi yaşamadan ölmek istemiyor oluşumuz çok doğal aslında bence yani. Her şeyi deneyimlemek istiyoruz, her şeyi yaşamak istiyoruz. Her şeyi de deneyimliyoruz. Yani deneyimleyebileceğimiz kadarıyla her şeyi deneyimliyoruz. Deneyimliyoruz da ne kadarını gerçekten yaşayabiliyoruz hakkıyla, bunu sorgulamak lazım bence. Yaşadığımız şeylerin ne kadarını anlamlandırabiliyoruz? Canavar gibi bu dünyadaki her şeyi tüketirken biz de içinde yavaş yavaş tükeniyoruz. Böyle sade ve anlamlı, huzurlu bir hayat yaşamak bizim nesilde hepimize biraz banal geliyor. Kabul etmek gerekirse çoğunluğumuz böyleyiz. Son zamanlarda bana bir nötrlük hali geldi ve şunu fark ettim ki uzun zamandır heyecan ve heves hislerini yaşamıyorum. Ee, boş geliyor her şey. Eskiden yağmur yağdığında falan böyle bir heyecanlanırdım, yola çıktığımda heyecanlanırdım. Ve şimdi içimde bir şeyler kıpırdamıyor ve bu durum canımı çok sıkmaya başladı. Bunu geçenlerde bir arkadaşımla da konuşuyorduk. Ee, dedi ki önceden bir su birikintisindeki yansımayı görünce bile hayret ederdim. Şimdi öyle bir şey kalmadı bende falan dedi.
Biz büyüdükçe, hayat içerisinde farklı rollere girdikçe kendimizi hissetmeyi unutabiliyoruz. Her şeye hevesle bakan, hayret eden, şaşkına dönen o çocukluk kişiliğimizi unutuyoruz. Ve toplumun bize büyümek adı altında itelediği bu mekanikleşmiş sistemi layığıyla yerine getiriyoruz. Sorgusuz sualsiz yapıyoruz bunu. İşte uyu, uyan, işe git, gel vesaire. Her günümüz bir öncekinin aynısı gibi tekrarlayan bir şekilde geçiyor. Ve sorumluluk günden güne artarken artık su birikintisine yansıyan görüntülere takılamıyoruz hiçbirimiz. Zamanımız olmadığı için de değil aslında. Heyecanımızı kaybettiğimiz için yapıyoruz bunu. O yaşamın ruhunu hissedemediğimiz için. Sürekli geleceğimizi düşünürken şu anımızı kaçırdığımız için. Anda yaşamayı öğrenemediğimiz için. Şimdi bir dur ve etrafına bak. Ee, buradasın. Ne önemi var ki iki saat sonra varacağın o yerin? Her gün aynı saatte, aynı yerde olabilirsin. Ama bugün bir daha yaşanmayacak ve geriye dönüp baktığında Instagram'dan stalkladıklarını falan değil, hayretle baktığın bu bulutları hatırlayacaksın. Er ya da geç büyüyeceğiz ve kaybetmiş olduğumuz hisleri tekrar tekrar hatırlayacağız. Ve er ya da geç hayatın bize verdiği kadarıyla mutlu ve tatmin olma hissini yaşayacağız. Bugün hakkıyla yaşayamadığımız her his cahilliğimizden. Anlamlandırabildiğimizde yapacağız, başaracağız bunu. Bütün zaman aralarından ruhumuzu toparlayıp bu ana gelebileceğiz. Ve ne gerekiyorsa onu yapacağız o zaman. Umutsuzluk yok. Bir gün büyüyeceğiz. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.